Günaydın arkadaşlar. Yeni bir sabahtan hepinize tekrardan günaydın. Biz şu anda evden çıktık. Ee, önce otobüsle otuz M'ye binip Beşiktaş'a gideceğiz. İskeleye, oradan da İskeleden karşı tarafa Üsküdar'a geçeceğiz. Üsküdar'da biraz gezeceğiz. Oradan Kadıköy'e geçeceğiz. Kız Kulesi'nin önünde manzara çekimleri yapacağız. Sonrasını planlayacağız. Şimdi otobüs durağına gidiyoruz. Evet, şu anda Üsküdar'a gitmek için vapura bindik. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tahmini on on beş dakikaya Üsküdar'a varmış olacağız. Orada da Kız Kulesi var.
Üsküdar'a geldik. Vapurdan yeni indik. Şimdi bu tarafa doğru gidersek Kız Kulesi'ne gideceğiz. Diğer taraf Kuzguncuk'a gidiyor. Biz önce bir Kız Kulesi yapalım. Oradan kahvemizi içelim. Ardından Kuzguncuk'a geçeriz. Bizim oğlan gene maalesef ki uyuyor.
Şimdi de karşıda Kız Kulesi'ne geldik. beş dakikaya falan orada olacağız. Çok kısa bir yürüyüş mesafesinde Üsküdar'dan Kız Kulesi arası neredeyse beş on dakika bir yürüyüş yapıyorsunuz. O kadar uzak değil. Kız Kulesi'nin bir hikayesi var. Şu an sizlere anlatmak isterdim. Fakat yanlış bir şey söylerim diye anlatmak istemiyorum. O yüzden internette Kız Kulesi'nin hikayesi diye yazdığınızda çıkıyor karşınıza. Oradan bakabilirsiniz. Çok acıklı bir hikayesi var aslında. Şimdiden göstereceğim. Az kaldı, yaklaşıyoruz. Birazdan orada olacağız.
Bir karede neredeyse bütün tarihi e, eserleri görebiliyoruz. Bakın şuradaki Sultanahmet Camii, yanındaki Ayasofya, Topkapı Sarayı, şu duvarları gözüken Kız Kulesi, camiyi bilemedim. Şurada da şöyle göstereyim.
Galata Kulesi ve Haliç, Galata Köprüsü, yani bütün gezilebilecek, yani şu, şurası zaten tarihi yarımada denilen kısım. elli T L karşılığı Kız Kulesi'ne geçebiliyorsunuz. Müze kart geçerli içeride. yirmi dokuz Ekim'e çok yakın olduğumuz için çocuklara gezi düzenlemişler. Aşırı kalabalık. Biz hem kalabalığa girmeyelim hem de bebek arabasıyla geçmesi çok zor olur. Bakın burası merdiven. Merdivenden vapura biniliyor. Vapurdan tekrardan merdivenle iniliyor. Ve bebek arabasıyla harbiden bu işlem zor olacağı için biz görmekle, fotoğraf çekmekle yetindik. Şimdi Kuzguncuk'a doğru geçiyoruz.
Martı.
Aynen, martılarla da oynaştık biraz. Alparslan uyandı. Martı'ya bir iki adım böyle yaklaştık. Bir iki adım kalacak kadar. Kedi sevdik. Şimdi Kuzguncuk'a geçiyoruz. Kuzguncuk'a geldik. Şimdi Kuzguncuk evlerinin olduğu yere doğru tırmanıyoruz. Daha caddenin çok başında olduğumuz için pek gösterilecek bir şey yok. Ama biraz ileride Kuzguncuk evleri başlıyor. Kuzguncuk Caddesi'ne girdiğinizde ilk böyle sağlı sollu kafeler karşılıyor sizi. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet. Ve Kuzguncuk evleri.
Arkadaşlar şu anda Kuzguncuk'tayız ee, ve yaklaşık iki günümüz daha var. Ee, eğer bizim gezmemizi, görmemizi istediğiniz yerlerin de videosunu çekmemizi istiyorsanız, istediğiniz yerler varsa bizlere yorum atmayı ihmal etmeyin. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Üsküdar'dan Beşiktaş'a geri döndük vapurla. Şimdi Beşiktaş'tan da Ortaköy'e yürüyoruz. Yarım saat yürüme mesafesiymiş. Otobüse binince hiçbir şey anlamıyoruz. Ee, gezip görebileceğimiz yerler çok hızlı geçtiği için yürüyelim dedik. Yürüyoruz Ortaköy'e doğru. Orada waffle yiyeceğiz. Kuzguncuk'ta da bir hamburger yedik. Kuzguncuk Burger diye bir yer bulduk orada. Benim hoşuma gitti.
Güzeldi.
Selina'nın da hoşuna gitmiş. Yani giderseniz orada bir de ne önermişlerdi?
Ee, şu an ismini unuttum ama yok.
Bir bilmem ne et. Dönerci varmış bir tane. Bir de onu öneriyorlar. Çok güzelmiş dönerin tadı. Bizim de önerimiz Kuzguncuk Burger. Giderseniz oraya Kuzguncuk Burger'de yemek yiyebilirsiniz. Tavsiye ederiz. Beşiktaş Vapur İskelesi ile Ortaköy arasındaki yoldan gidiyoruz. Selina illa tutturdu yürüyelim yürüyelim. Otobüse binince bir şey göremiyoruz diye. Bu minnoş da uyanık. Alparslan. Alparslan. Pişt, pişt. Ay. Maviş. Öpüyorum seni oğlum. Çırağan Sarayı'nın girişi. Meşhur düğünlerin yapıldığı, ünlülerin düğünlerini yaptığı Çırağan Sarayı. Şu açıklıktan inşallah gözüküyordur içerisi. Evet. Şurada mı aşkım Çırağan Sarayı? Bu kadarcık görebildik.
Ortaköy'e geldik. Meşhur Ortaköy Camii. Kartpostallarda, fotoğraflarda, Instagram'da birçok yerde bu görüntüyü görmüşsünüzdür. Köpeği ezecektim. Şimdi birazdan biz de fotoğraf çekinip <laughs> Instagram'ı açacağız. Instagram hesaplarımızı alta koyuyorum. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Waffle'cılarda, şuradaki waffle'cılarda görüşmek üzere. Şimdilik fotoğraf çekinmeye geçiyoruz biz.
Hazır. Teşekkür ederiz. Hmm. Çok güzel gözüküyor.
Çocuğun oyuncaklarını.
Waffle'larımızı, çaylarımızı aldık. Sahile yakın bir yerde oturuyoruz. Her yer dolu. O yüzden en yakın bulabildiğimiz yere oturduk. Bize afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok yorulmuşsun gene.
Ben yoruldum artık.
İyi, buradan da eve geçeriz. Gezimiz buradan sonra biter.
Aynen. Daha çok çekme.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.